Türkiye'nin otomobili TOGG'un beyaz bir kağıt üzerinde başlayan çalışmaları prototip aracın tamamlanmasıyla yeni bir aşamaya geçti. Prototip aracın tamamlanması TOGG teknik ekibi tarafından alkışlarla kutlandı. Elektronik ve mekanik sistem onayı ile fonksiyonel prototip üretimi süreçleri Türkiye'de tamamlanan akıllı S U V cihaz ön uygunluğunu aldı. Üzeri kapatılarak pikapa yüklenen araç, Türkiye'deki Formula bir yarışlarına ev sahipliği yapan Intercity İstanbul Park pistine çıktı. TOGG pistte sıfırdan yüz kilometreye dört nokta sekiz saniyede çıktı. TOGG fonksiyonel prototipleri daha sonra güvenlik, termal, dayanım, dinamik ve performans testleri için akredite test merkezlerine gönderildi. TOGG'un Cumhuriyet'in yüzüncü yılında seri üretime geçmesi planlanıyor. TOGG'un seri üretiminin yapılacağı fabrika içinde yoğun bir çalışma yürütülüyor. Seri üretime hazırlık için üretilen prototipleri zorlu bir test süreci bekliyor. Araçlar başta çarpışma, sürüş, statik olmak üzere çok sayıda zorlu teste tabi tutulacak. Testlerde emniyet standartlarının sağlanmasıyla seri üretim süreci başlayacak. Test sürecine paralel olarak TOGG'un üretileceği fabrika tamamlanacak ve seri üretim hattı kurulacak. Fabrikanın yanında da batarya üretim tesisi inşa edilecek. Türkiye'nin fikri ve sınai mülkiyet haklarına sahip olduğu, küresel ölçekte rekabetçi bir otomobil markası yaratma hedefiyle ortaya çıkan TOGG, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde banttan indiğinde Avrupa'nın doğuştan elektrikli ilk S U V'u olacak. TOGG, iki bin otuz yılına kadar beş farklı modeli de piyasaya sürecek. İlk etapta yüzde elli bir yerlilik oranına sahip elektrikli, bağlantılı ve yeni nesil otomobiller Gemlik'te bir nokta iki milyon metrekare alana kurulu fabrikada üretilecek.